Evet değerli dostlar, Veysel Karani Hazretleri rahmet kapısını dövüyor. Şimdi Cenab-ı Allah'ı bize anlatan, Cenab-ı Allah'ı bize tarif eden en yüksek tarif edicilerden birisi Allah'ın isimleridir. Ve isimler sınırsızdır, mutlaktır. Bakın değerli dostlar, anneler, babalar, değerli kardeşler. Esmadan mazhariyetin nispetinde değer kazanırsın. Hazreti Allah'ın ismini ne kadar bilirsen. Şimdi mesela Cenab-ı Allah kerimdir, ikram eder. Cenab-ı Hak kerimdir, ikram eder. Cevattır, cömerttir, verir. Bir insan Cenab-ı Hakk'ın Cevat ismine, Cenab-ı Hakk'ın Kerim ismine nasıl mazhar olur? Mesela muhsin, ihsan eden. Bir, Hazreti Allah'ın o isminin tecellisini okumakla. Yani Allah ihsan ediyor. Nasıl ihsan ediyor? Bir anne babaya bir çocuk ihsan ediyor. O çocuğa anne baba ihsan ediyor. Bunlara rızık ihsan ediyor. Rızık için dünyanın çalışması lazım. Yani patojen mikroorganizmalar, saprofit mikroorganizmalar çalışacaklar. Bakteriler, virüsler çalışacaklar. Toprak içinde solucanlar çalışacaklar. Toprak olacak. Oradan ağaç çıkacak. Ağaçtan bize elma gelecek ama elmanın gelmesi için güneş lazım. Güneşin ışıklarının yakmaması için atmosfer lazım. Dünyanın 23,5 derece eğik olması lazım. Bu kadar mesafede olması lazım. Güneşin ışığının bir kısmının Neptün'ün zararlı ışıklarının bir kısmını kendine çekmesi lazım. Şimdi ilim geliştikçe biz Cenab-ı Allah'ın bizim için nasıl hususi ikramlarda bulunduğunu görüyoruz. Yani muhsin olan Allah'ın ihsanlarının dünyada da, dünya sonrası ebedi ahirette de benim için, bütün insanlar için, bütün mahlukat için, canlı cansız, insan cin, melek, ruhani ne varsa ilmi ilahideki mahlukatı biz bilmiyoruz. Hepsine muhsin ihsan ediyor. Şimdi bak bir tarafı bu. Yani ben diyeceğim ki evet şu sarı çiçeğe Bir çay bardağı su döktüm. Altına da minicik bir gübrecik koydum. Toprağında şöyle bir eşeledim. Cenab-ı Hakk'ın muhsininin bir tecellisine vesile oldum. Şimdi Allah zaten ihsan ediyor. Ben muhsinin içinde yer almaya başlıyorum. Çiçeği suluyorum. Bir çocuğa şefkat gösteriyorum. Bir borçlunun borcunu ödüyorum. Bir dertlinin derdini alıyorum. Birinin sırdaşı oluyorum. Diyor ki ben arkamı buna dayayabilirim. Bana bir şey olursa bu benim yanımda. Vefalı muhsin ihsan sahibi. Ve muhsinin bir adım ötesi karşılık beklemeksizin. Yani ikram ediyorsun, ihsan ediyorsun, şefkat gösteriyorsun, karşılık beklemiyorsun. Başka ne zaman gelse ilgileniyorsun. Ne zaman sıkışsa imdadına koşuyorsun. Akşam, gece hava kararınca, tabi eskiden daha iyiydi bu da şimdi biraz zorlaştı. Işıklar sönünce, semada yıldızlar çıkınca Rabia Adviye gibi Allah'ım dünya meliklerinin kapıları kapandı, senin kapın dilencilerine hep açıktır deyip rahmet babını dövdüğünde Muhsin'in gereği olarak o arkadaşına da dua ediyorsun. Allah'ım filancanın derdi var, perişandır, gücü yetmiyor, bir imdat et, bir inayet et, bir adım daha at. Ölmüş ümmeti Muhammed. Ümmeti Muhammed'in vefat etmişleri var. Yüzlerce sayabilirim. Herkesin yüzlerce arkadaşı var. Ha bir de sahabeler gibi, peygamberler gibi, evliyalar gibi, padişahlar gibi, devlet idare edenler gibi, alimler gibi yüz binler var. Açtın ellerini, başladın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bütün peygamberlere, Ebu Bekir Sıddık'tan bütün asfiyaya, Abdülkadir Geylani'den bütün evliyaya, Halid İbni Velid'den bütün cengaverlere sayıyorsun. Muhsin'in içine bunlar da giriyor. Fakat Muhsin'in öyle bir özelliği var ki şimdi sen Muhsin'e mazhar oldukça, Muhsin'in sağa sola tecellisine vesile oldukça küllühümü sana geliyor. Sana gelen kadar da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gidiyor senden. Böyle Muhsin'in, esmanın sınırı yok, sınırı yok. Şimdi bu sınırsızlığı anlayanlar, bir de şöyle şeksiz şüphesiz iman edenler. Mesela Gönenli Mehmet Hoca Efendi hatıra anlatıyor. Ta ilk imam oldum diyor. Sultanahmet'e mi? İlk imam oldum. Ondan sonra o bölgede Gariban birisi var dediler. Ziyarete gittim. Ona bir yardım edeyim. Himmeti şefkati yüksek. Ondan sonra gittim tanıştım. İşte ben yeni gelen imamım falan filan dedim. Adam ha ha dedi. İyi, hoş geldin dedi. İhtiyacın var mı? Sana vereyim dedim. Yok yok benim ihtiyacım Allah verir dedi. Boynunu büktü. Ey Allah'ım dedi. Semadaysa rızkımı arza indir. Aşağıdaysa yukarıya çıkart. Beni kimseye muhtaç etme, rızkımı gönder dedi. Birazdan kapı çaldı. Bir adam bir kumaşın içinde, yani böyle küçük bir kesenin içinde kumaştan eline bir şey verdi gitti. Açtı. Ha dedi, senin de rızkın gelmiş dedi. <laughs> Yarısını bana verdi, yarısını kendine aldı. Her gün böyle dedi. Allah bana ihtiyacım kadarını gönderir. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın ihsanının nerede, nasıl tecelli edeceğini bilmiyoruz bir. İki, Gönenli Mehmet Hoca'nın naklettiği hatıradaki vatandaş gibi şeksiz şüphesiz Allah beni kimseye muhtaç bırakmaz. Ve ben de ondan başka kimseden bir şey almam. Efendimiz diyor ki inansanız Allah'ım şu dağı kaldır, Allah o dağı kaldırır. İnansanız ama kaldıracağına. Şimdi Esma'ya mazhariyette ilim olarak ilim olarak bilme, his olarak hissetme, keşif olarak müşahede etme, sonra bizzat onun içerisinde yer alarak kendi alemine bir elbise gibi giyme ve bunu cüz'i bir civcivden bütün mahlukata şimdiki halden geçmiş ve gelecek ebede ve ezele yaydığında, tam itimat ile gittiğinde işte o esma senin aleminde ismi azam oluyor. Şimdi Veysel Karani Hazretleri bu münacatı takdim ederken ilahi ente Rabbi ve enel abd, acaba o Rabbinin içine neleri koyuyor? Ve abdin içine neleri koyuyor? Hani ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat, Efendimiz Miraç'ta demiş ya, bütün mahlukatın tesbihatını takdim ediyorum. Acaba sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum derken bütün her şeyin Rabbi sensin. Bütün abdler namına kullar yapamasa da, herkes takdim edemese de senin Rab olduğunu itiraf edip abd olduğumuzu itiraf ediyorum. Onlar namına kulluğumu takdim ediyorum mu diyor. Evliyanın iç marifetullah derinliğini, tecellisini biz bilmiyoruz. Allah açtıkça hissediliyor. İnşallah bir ilahi aramız var. Birlikteliğimiz devam edecek efendim. Benim Rabbimsin, ben ise senin kulunum.
Sen her şeyi yaratan Halık'sın. Ben ise senin tarafından yaratılmış olan mahlukum. Sen herkese rızık veren Rezzaksın. Ben ise rızkına muhtaç olan merzukum. Sen mülkün gerçek sahibi olan maliksin. Ben ise kulun, kölen olan memluküm. Sen kudreti daima üstün gelen azizsin. Ben ise sana karşı daima zillet içinde olan zelilim. Sen hiçbir şeye muhtaç olmayan ganisin. Ben ise her zaman sana muhtaç olan fakirim. Sen hayatı ezeli ve ebedi olan haysın. Ben ise ecel vakti gelince ölecek olan kimseyim. Sen hiç ölmeyecek olan bakisin. Ben ise ölüp bu dünyadan gidecek olan faniyim. Sen kullarına çok ikram eden kerimsin. Ben ise basit ve hakir olan cimriyim. Sen hudutsuz iyilik eden muhsinsin. Ben ise kötülük eden kimseyim. Sen çok bağışlayıcı olan gafursun. Ben ise senin günahkar kulunum. Sen azamet ve heybeti nihayet derecede olan azimsin. Ben ise sıradan, zavallı biriyim. Sen çok kuvvetli olan kavisin. Ben ise çok çaresiz, zayıfim. Sen bol nimetler lütfeden mu'tisin. Ben ise senin kapında bana ihsanda bulunmanı isteyen dilencinim. Sen korkup kendisinden yardım isteyenleri muhafaza eden ve korktuklarından güvenli kılan eminsin. Ben ise daima korku ve endişe içinde olan kimseyim. Sen çok cömert olan cevatsın. Ben ise merhamet ve yardımına muhtaç olan zavallı miskinim. Sen dualara icabet eden mucipsin. Ben ise sana yalvarıp dua eden kulum. Sen maddi ve manevi bütün hastalıklara deva ve şifa ihsan eden şafisin. Ben ise senin şifana muhtaç hastanım. Fağfirli zunubi. Günahlarımızı bağışla Allah'ım. Ve tecavüz anni ve tecavüz anne. Hatalarımızı affet. Bizi hesaba çekme, çekmeyi ver Allah'ım. Hastalıklarımıza şifa ihsan eyle ey ezel ve ebed sultanı ve bütün güzel isimler ve en yüce sıfatların sahibi olan Hazreti Allah. Ya Rab, ey Rab, ya Vafi, ey vefalı. Allah'ım sen kulundan küçük bir hareket görsen, sen kulundan küçük bir kımıldama görsen, kalbinden iyilik geçirdiğini görsen, aklından iyilik geçirdiğini görsen, bir insanın imdadına koşmaya doğru minicik bir teveccüh yapma kalktığını görsen, bir fakirin eline 3-5 kuruş verdiğini görsen, bir yetimin başını okşadığını, bir alilin işini görüverdiğini, bir sahipsizi himayesi altına aldığını görsen, onu kendine yapılmış kabul edip mahşer meydanında, ebedler diyarında kat kat karşılığını veriyorsun. Sen vafisin. Ya Rahim, ey Rahim olan Allah'ımız, bütün şefkat, bütün merhamet, bütün ikram, bütün ihsan, bütün lütuf, bütün ata, bütün baha senden Allah'ım. Cudu mutlaka senden Allah'ım. Biri birine iyilik etse senin rahiminden gelir. Biri birine lütuf etse senin rahiminden gelir. Dünyada bütün ikramlar, ihsanlar senin rahiminden, rahmanından gelir. Ebedler yurdundaki bütün ihsanat senin rahiminden gelir. Rahim ismini çalıyor. Şefkati sonsuz olan esmana, merhameti sonsuz olan esmana, lütfu sonsuz olan esmana. Veysel Karani Hazretlerinin dağların başlarında develerini, koyunlarını güderken boynunu büküp, bütün dünyayı arkaya atıp, sadece senin karşında tevazukârane iki büklüm minicik bir bohça gibi olup sana tam teveccühle, tam tazarruyla iltica ettiği lisanı hali, lisanı kali, münacatı duası, Efendimizin onun duasını alın dediği hali hürmetine ya Rab. Fafirli zunubi, günahlarımızı bağışla ve tecavüz anni, bizi affet. Veşfi emradi, hastalıklarımıza şifa ver. Şimdi bir hastalığın daha pençesinde insanlık. Allah'ım bu hastalığı insanlığın üzerinden kaldır. Kaldırmak için sebepler halk et. Fakat insanlığın seni bulmasını, insanlığın sana iltica etmesini, insanlığın vahşileşmiş haleti ruhiyesinden yeniden şefkatli, melekvari insanlığa dönmesine vesile kılarak hastalıklarına şifa ver Allah'ım. Ya Allah, ya Kafi, ey Allah'ımız, ey bütün dertlerimize kafi olanımız, Ya Rab, ya Vafi, ey her şeyimizi terbiye eden, bize bizden daha vefalı, bize bizden daha yakın, bize bizden daha enfak, bize bizden daha eşfak. Ya Rahim, ey şefkatli, Ya Şafi, ey şifa veren, imansızlığımıza imanla, münafıklığımıza hulusiyetle, kafir insanlığa hidayetle, maddi olarak hastalıklarımıza da maddi devalarla ikramda bulun Allah'ım. Ya Kerim, ey ikram eden, Allah'ım her gün rızkımızı veriyorsun. Her an nefes, oksijen veriyorsun. Onun için güneşi, okyanusları, ağaçları istihdam ediyorsun. Güneş veriyorsun, görüntüler veriyorsun. Göz vermişsin, gördürüyorsun. Kulak vermişsin, duyduruyorsun. Hissiyatı alacak aletler vermişsin. Ebedlere namzet kılmışsın. Her şeyimiz Kerim okyanusundan akıp geliyor.
Hak dostunun dediği gibi Allah'ım o keriminden bir damlacık, bir nefacık, bir esinti, bir küçücük şey maddi ve manevi olarak bana da bütün insanlığa da yeter. O sonsuz kerim okyanusundan insanlığı razı olacağın, ikram edilmeye layık mükerrem hale getiriver Allah'ım. Ya muafi, afiyet veren sensin, afiyetler ver. Fa'fu anna, bizi affet Allah'ım. Fa'fu anna ve an abaine, bizi affet, babalarımızı affet, analarımızı affet, arkadaşlarımızı affet, imana, Kur'an'a, İslam'a, insanlığa hizmet edenleri affet. Fa'fu anne min külli zembin, Allah'ım bizi bütün günahlardan bağışla. Ve afina min külli dain, bütün hastalıklardan bize afiyet ver. Verda anne, bizden razı ol. Ve anhum, bütün Hazreti Adem'den Efendimiz'e kadar peygamberlerden, Ebu Bekir Efendimiz'den Hazreti Vahşi'ye kadar ashabtan, Abdülkadir Geylani'den kıyamete kadar gelen bütün evliyadan, bütün asfiyadan, bütün imana, Kur'an'a hizmet edenlerden razı ol Allah'ım. Verda anne ve anhum ebeden, ebediyen razı ol. Bir rahmetik, rahmetinle ya Rab. Senin rahmetinle ancak imanla yaşarız. Senin rahmetinle ancak sağlıkla yaşarız. Senin rahmetinle ancak imanla ölürüz. Senin rahmetinle ancak berzah bir medrese olur, bir mescid olur. Cennetin intizar salonu olur. Senin rahmetinle mahşer bir gölgelik olur. Senin rahmetinle sırat geniş bir yol olur. Senin rahmetinle mizan lehimize olur. Senin rahmetinle cennet cennet olur. Senin rahmetinle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize yaran olur. Efendimiz Uhud Harbi'nde öldü diye bir şaya yayılıyor. Ümmü Ümare Medine'den koşarken bir yerde babası ölmüş. Baban diyorlar. Neyleyeyim babayı? Resulullah nerede diyor. Birazdan kocan diyorlar. Neyleyeyim kocayı? Resulullah nerede diyor. Biraz sonra kardeşin diyorlar. Neyleyeyim kardeşi, Resulullah nerede diyor. Biraz sonra bir kadının en büyük değer verdiği şey oğlun diyorlar. Neyleyeyim Resulullah nerede diyor. Efendimiz senin peygamberin, senin Habibini görmeden kocasına, kardeşine, babasına, evladına dönüp bakmıyor. Ümmü Ümare, senin bir kulun, kullarından bir kulun. Ve sonra likülli musibetin ba'de zalik celal ya Resulullah. Sen varsın ya ya Resulallah, görüyor. Sen varsın ya ya Resulullah, bütün musibetler vız gelir. Oradan biz de aldığımız dersle Veysel Karani'nin münacatıyla sen varsın ya Allah'ım. Sen hep varsın ya Allah'ım. Kerim olan sen, mucib olan sen, rahim olan sen, rahman olan sen, afu olan sen, gafur olan sen, yuhyi olan sen, yumit olan sen, settar olan sen, gaffar olan sen varsın ya.
Ebediyen varsın ya. Kullarına bu kadar şefkatli ve merhametlisin ya. Bizim senden başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Ve sen yegane mutlak Halıksın ya. Bize yeter Allah'ım. Senin rahmetin, senin Esma-i Hüsna'nın sıfatül şunatın, senin Rab oluşun bize yeter Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.